Evet, şu an görüyorsunuz partikül temizliğine başlıyoruz. Ve şu an
Bugün bench'te olacak ama sanıyorum çok ciddi değil, çok ciddi olmasa gerek ki bench'te de oturmuyor.
ilacın yarısını partikül tarafına bu şekilde enjekte ettikten sonra evet. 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 Önce bunu bu şekilde tersten bağlıyoruz. Bunu tersten yıkamamızın sebebi partiküldeki pisliği dışarı atmak. Önemli olan partikül bizim için. Önce konvektördeki pisliği partikül dışından atıyoruz. Daha sonra partik-, partikül tarafı temizledikten sonra katalizör tarafına geçeceğiz. Yani bu tersten ilk böyle ters bağlamamızın sebebi o arkadaşlar.